Bir müzisyenin, girişimcinin ve yazarın hayatı vlog serisinden herkese selamlar. Bu hafta müzik ekipmanlarıma kavuştum. Spora geri dönüş yaptım ama kodlama ve yazarlık kısmında fena takıldım. Bir yandan da düğüne 60 günden az kaldı. Bana katılın bakalım neler olmuş. Henüz daha kendimi toplum içinde çekmeye çok alışamadığım için çok fazla görüntüyü rahat bir şekilde çekemiyorum ama zamanla bunu da geliştirip alışacağıma inanıyorum. Evet, spora tekrar başladım. Çünkü zaten küçüklüğümden beri severek yaptığım bir şeydi. Hep farklı sporları denedim. Uzun yıllarca aslında cime de gittim. Ama son birkaç aydır bu projelere odaklanmaktan çok fazla fırsat yaratmak istememiştim açıkçası. Bu hafta 3 gün gittim ve yürüyüş yapmaya da başladım. Ben yürüyüşlerin ne kadar önemli olduğunu gerçekten unutmuşum ama bütün bu projelerin, fikirlerin hepsinin olgunlaşması için çok güzel bir ortam sağlıyor. Eğer yakınınızda ufak bir park veya yeşillik olan bir yol bile varsa bence 5 ila 20 dakika, 30 dakika arası günlük yürüyüş bence mükemmel. Hafta sonları genellikle kahvaltıları daha eğlenceli, daha dolu hazırlarken hafta içinde biraz daha sade ve hızlı yapabileceğimiz şeyleri tercih ediyoruz. Ama yine de Doja bize her zaman eğlence katıyor. Öğlenleri ise masa başında kolay yiyebileceğim bir yulaf karışımı hazırlıyorum. Ve yine hafta sonlarımızı daha eğlenceli hale getirmek için nacho ve fish and fries gibi eğlenceli yemekler hazırlamayı seviyoruz.
Ve akşam yemeğinden sonra masa başına tekrar geri dönüyorum. Bu sefer kendi projelerime odaklanmaya çalışıyorum. Son 2-3 haftadır gerçekten Gigmatch'te takıldığım büyük bir kısım blog kısmı. Yani web sitenin blog kısmını bir türlü ayağa kaldıramadım. Yani önce kendi içinde bir blog sistemi yazmaya çalıştım fakat burada bir sürü hata içinde boğuldum. Sonrasında Notion zaten kullandığım bir platform olduğu için Notion'ı bağlayayım dedim. Ve son bir haftadır da Notion'ın <laughs> neden çalışmadığını anlamakla uğraşıyorum. Gerçekten bazı günler sadece 3 saat, 4 saat akşamları buna gitti. Çıldırmak üzereyim. Her yeniden sayfayı deploy ettiğimde yani büyük bir heyecanla bekliyorum ama hiçbir şey olmuyor. En sonunda tanıdığım her yazılımcı ve her arkadaşıma bundan bahsettim. Hepsinden yardım istedim. Bakalım önümüzdeki haftalarda bu sorun çözülecek mi? Yani beni ve bütün projelerimi gerçekten bu kadar yavaşlatması sinirimi bozdu. Ama önemli değil. Derin bir nefes aldım ve müziğime odaklanmaya karar verdim ben de. Zaten ekipmanlarımla kavuşmanın verdiği bir heyecan da vardı. Eğer bir süredir beni takip ediyorsanız son birkaç aydır üstünde çalıştığım iki farklı proje olduğunu biliyorsunuzdur. Birincisi birazcık daha alternatif rock, psychedelic rock tarzı bir gitarist arkadaşımla, hatta adı Emre'ydi, daha önceki bölümlerde tanıtmıştım. Birlikte yaptığımız bir proje. Aslında o uzun bir süre duraksamıştı. Geçtiğimiz hafta tekrar start butonuna bastık ve bir davulcuya ihtiyacımız olduğunu fark edip bütün çevreme yazdım. Şanslıyım ki davulcu arkadaşlarım müsait çıktılar. Yakında bir stüdyo planlayacağız ve davulu da oturttuktan sonra aslında parça tamamen kayda ve yayınlanmaya hazır olacak. Diğer parça ise benim kendi Grapefruit Dance Society elektronik müzik yaptığım sanatçının projesi. Bunu da yine biliyorsunuz Fiverr'dan bir vokalist tutmuştum. O parçanın hala alternatiflerini denemeye devam ediyorum. Önümüzdeki haftalarda onu da tamamlamak istiyorum. Ama genel olarak baktığımda müzik hedeflerimde de çok çok gerideyim. Müzik hedeflerinde geride olmak demişken yazarlık hedeflerine de değineyim.
Açıkçası onda da bayağı gerideyim. Çünkü yazmak için belirli bir moda girmem ve o modda olmam lazım uzun bir süre. Buna girmek ve bunu korumak biraz zor olabiliyor zaman zaman. Ama hiç yazmamaktansa çok az yazmak bile bence birazcık başarı. Şu blog konusu beni çok tıkamıştı geçtiğimiz haftalarda. Onu da atlattıktan sonra zaten bir süre Gigmatch'e ara vereceğim gibi duruyor. O yüzden yazarlık ve müziğe birazcık daha gaza basabilirim. Evet, müzik aletlerimle kavuşmanın heyecanıyla Pocket Operator bilenler bilir, minik cebinize sığacak bir aslında synthesizer gibi düşünebiliriz. Bu Teenage Engineering'in yaptığı tatlı çalışmalardan biri. Bende de birkaç yıldır bir serisi, bunlar 6 tane var. Bende biri vardı ve ona bir kılıf aldım. <laughs> Tatlı sarı bir kılıf. Şu an çok daha kullanma isteğim arttı. Gerekli miydi? Tabii ki değil ama kozmetikler bence oyunlarda vesaire olduğu gibi gerçek hayatta da insanı teşvik ettirebiliyor nedense. Bir yandan da bütün bunlarla paralel ilerleyen bir düğün ve balayı telaşımız var. Balayında nereye gideceğimiz kesinleşti. Japonya'ya gidiyoruz. Benim en büyük hayalim ve en büyük hayranı olduğum kültür. Gerçekten hala şaşkınım. Hala hazmedemedim bence. Ama projelerime çok fazla odaklanmamın sebeplerinden biri de bu 12 günlük balayını saniyesine kadar neredeyse planlamış olmam. Bütün glutensiz restoranları ve bütün yapmak isteyebileceğimiz etkinlikleri önceden buldum bile. Otellerimizi bulduk, uçak biletimizi ayırttık ve hazır sayılırız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ama sadece tabii ki balayı için heyecanlı değilim. Bütün evlilik olayı için de çok heyecanlıyım. Bence çok güzel bir düğünümüz olacak. Bu son 2 haftadır Ceren'in gelinliği arayışı içindeydik ve aslında tam olarak bugün sonunda istediğine karar verdi ve Duru da sağ olsun Ceren'i gerçekten bir BFF'lik yaparak bütün <laughs> gelinlik sürecinde, arama sürecinde ona çok büyük destek oldu. Ve akşamında da evde minik bir kutlamayla bitirdik. Evet, haftam genel olarak böyle geçti. Bol yemeli, sporlu, müziğe geri dönüş. Umarım siz de bu videodan keyif almışsınızdır. Bütün merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz yorumlarda. Eğer beğenip abone olursanız da kanalımı büyütmeye yardımcı olmuş olursunuz.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada farklı video serileri de aslında üstünde çalışıyorum bir yandan. Umarım onları da merakla beklersiniz. Sağlıcakla kalın.